Necmettin Cevheri Kültür Merkezi'ne geliyoruz. Dikiş ve nakışı öğrenmeye geliyoruz. Evdeki eşyalarımızı getirip değerlendiriyoruz burada. Hem öğreniyoruz hem dikiyoruz. Allah hocamızdan razı olsun. Biçkiyi güzel gösteriyor. Yani santimine göre, ölçüsüne göre. Karaköprü Belediye Başkanımız Metin Baydilli'ye çok teşekkür ediyoruz, böyle yerleri açtıkları için.
Necmettin Cevheri Kültür ve Gösteri Merkezimizde bulunan kuaförlük kursunda eğitim almaktayım. Yeni başlamış olmamıza rağmen çok güzel bilgiler edindik. Burada arkadaşlarımızla güzel vakitler geçiriyoruz. Yeni tanışmalara vesile oluyor kurs. Hocamızın da vermiş olduğu destekle ileriki dönemde kendi iş yerimizi açmak gibi bir niyetimiz bulunmakta. Karaköprü Belediye Başkanımız Metin Baydilli'ye teşekkürlerimizi sunarız.